Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün Brookhaven oynayacağız arkadaşlar ama bugün bende silah var. Gitara başladım. Çalma şunu bırak, telif yiyeceğiz. <laughs> Ve, e, ben de arkadaşlar merdiven var ve yatak var. Acaba neden?
Arkadaşlar çünkü Brookhaven'da bir gizem keşfettik.
Evet. Öncelikle Brookhaven'a bir güncelleme geldiği için arkadaşlar onu size göstermem gerekiyor. Atla arabaya Burak, seni götürelim oraya. Yarım saat uğraşacağız bu maç.
Atla sihirli polis arabasına.
Evet, hadi gidelim. Bas. Bas hadi bas.
Oh, eyvah.
O kamp alanının orada yaz kampı yine geçirmek için. Ayrıca bir tane de geri dönüşüm arabası gelmiş. Onu da şurada gösterilmemezdi. Dur. Göstermeyi unuttum. Neyse. Burada gösteririz. Böyle bir ayrıca her salı günü beşte bunlar geri dönüşüm saati yapıyorlarmış. Onun gibi bir şey yani. Burada gördüğünüz gibi binelim arabaya. Evet. Gördüğünüz gibi çöpleri böyle atmak için. Bir araba. Yani Brookhaven'da çöpçü olmak istiyorsanız bu arabayı kullanabilirsiniz. Gel Burak. Daha önce çöp arabası var mıydı Brookhaven'da?
<laughs> Yoktu.
Bakayım. Yani yoktu, evet. O zaman daha önce Brookhaven'da çöpçü olamıyor. Evet, güzel. Peki çöpçü mesleği de gelsin yine. Bakayım gelmiş mi? Ne? Aa, gelmiş. Ne? Yani <laughs> çöpçü. Tamam. Çöp arabası gibi şöyle bir şey vardı arkadaşlar. Büyük bir araç vardı hani böyle. Ama yani artık da gerçekten çöp arabası olan bir şey. Ee, şimdi ilk önce gelen şeyleri göstereceğiz. Sonra gizemi göstereceğiz. Sonra da yorum yapacağız. Ve yani ben diğer kanallar gibi öyle otuz dakikalık böyle gizemi gösterme yapmayacağım. Onlar yirmi, yirmi beş dakikasını oyalıyorlar. Aa, bu ne bura? Böyle bir şey var mıydı?
Hadi.
Bak böyle mor bir geçit yapmışlar.
Yoktu abi.
Demek ki <laughs> anlık güncelleme mi getirdi abi adam? Ya da ya da bizim server yüklenmedi. Şimdi burada bir yarış kaydırağı var.
Abi ben geleyim dur.
Tamam, buraya beklemeyin. Buraya bekleyelim. Burada sadece yazın açıkmış. Yaz saatlerinde açıklıyor.
Yaz günlerinde.
Evet, yani siz buraya kışın gelemezsiniz.
Gel, gelseniz bile bu olmaz.
Belki kaldırırlar ya gerçekten. Onun dışında buraya yeni bir şey gelmiş. Şöyle bir bakalım. Aa, mağara. Ama bence burada bir şey yoktur.
He abi bunlar parkur.
Parkur işte. Parkurları değiştirebiliyoruz. Bak benim aldığım parkurda hiçbir şey yoktu. Aa, tamam, bir tane seç bakalım.
Kırmızı.
Tamam, kırmızı. <laughs> Buradan mor parkurla gönderdim. Kendim kırmızıyla gideceğim.
Binelim. Aa, bunlar şey uçuyor böyle. Anam. Uzattıkça uzattık. Artık şu güncellemeyi de gösterelim. Birileri gizem keşfetmek istiyor galiba. Yatak koymuşlar da oraya oradan girilmiyor. Biz bir, bir önceki videoda elli kere denedik onu. Böyle bir ev var arkadaşlar. Dışında kamp ateşi var. Şöyle ranzalar var iki tarafta. Burada mum var. Ayin yapıyorlar galiba. Banyosu var. Buradan da çıkışı var. Kilitsiz, hırsızlı güzel bir yer. Neyse tamam. Gizemi az sonra gösterelim arkadaşlar. Burak hemen küçül başlama. Dur Burak. Birazcık oyalayalım bizi. Burada çatıda mister Brookhaven'ın evi vardı ya ne. Hani onun çatısında böyle kare bir sarı ışık yayan bir şey vardı. Ondan var. Yani bir şey değil bize. Enerji. Özel bir enerji türü. Tamam neyse. Burak. Şimdi arkadaşlar çatıdan girmeyi düşünebilirsiniz ama elli kere denedik dediğim gibi. Yatakla denedik. Sepetle denedik. Giremedik. Buradan giriliyor. Şuraya çıkıyoruz. Dur. Burak girdi, ben giremedim. Heh, buradan.
Selamünaleyküm.
Evet, gizemli bölümümüz burada. Burada bir ayna var. Burada bu arada oyunu koymadı. Biz girmeye çalışırken koyduk.
Arkadaşlar burada Annabelle'ye benzeyen bir bebek var.
Evet, bu şey bir önceki güncellemesinde Brookhaven'ın bir tane şey güncellemesi gelmişti. Eve felaket gönderiyorduk. E, Roblox gibi ben denemiştim hatta. Orada eve hayalet gönderince bu çıkıyor. Ama ayaktaydı böyle ve daha büyük.
Ee, eve arkadaşlar arkadaşlar öyle yapınca üç harfler geliyordu eve.
Bunun eteği beyazdı bu arada. Evet. <laughs> Sanki bir çocuğun oyun yeriymiş gibi. Bakın küpler var. Ama neden çocuğu buraya koyuyor anlayamadım. Burada bir sandalye var, hem de küçük bir sandalye yani. Çocuk sandalyesi gibi. Sen ne yapıyorlar acaba? Gizemli bölmemiz burası. Yani ben başka farklı bir yer bulamadım. Ve yani şuradan geçmeye çalıştık, geçemedik. Yani orası da boştu. Burada kuantum enerjisinden galiba bir çatı var. Böyle bir yer. Yani bakın. Ben burayı nasıl keşfettim onu da anlatayım size. Dur, gerçek şimdi bir şey çıkar. Ben burayı arkadaşlar ee, bu evi araştırıyordum. Burada bir gizem var mıdır diye. Evin çatısını gördüm. Dedim herhalde böyle bir şey koymuşlar. Brookhaven bildiğimiz. O boşuna bir şey koyar. Ya boşluk yapmaz ya da bir şey koyar. Yani şu şey evinde de çatısında bir sandalye vardı, bir tane yeşil renkli bir ev vardı ya hani Burak. Lüks. E, oradaki evde de yine o çatıda bir boşluk vardı. Bunun gibi. Evet, inelim aşağı artık. Ben bu Annabelle'yi görmek istemiyorum. Gel Burak. Evet, e, gel, e, gizemimiz böyle. Şimdi yorumlayalım arkadaşlar. Bu bence gizem arkadaşlar. Yani e, burada belki şiddet uyguluyorlardır. Bir mangal yapalım. Oo, birileri yemekleri hazırlamış. Biraz dur, ateşten faydalanacağız. Yani arkadaşlar e, bunlar her türlü bir şey olabilir.
Belki de bir kızın oyun odasıdır. Hani bir evde arkadaşlar bodrum katta bir oyun odası vardı. Hatırlıyor musunuz siz onu? Oradaki gibi bir şeydir belki de. Belki de farklıdır yani. O kişi işkence etmek için midir? Ya da o hayaletin kaldığı gizli bölüm orası olabilir belki. Burası ev değil ama orası. Orası yaz kampı yeri. Yani ben tam anlayamadım. Buradaki mum da zaten şaka dedim ben yani. Ayin yapmıyorlardır <laughs> herhalde. Mum aydınlatmak içindir. Yani onun dışında Brookhaven'da şu anda ben gizemli bir şey bulamadım. Bulursam da sizinle paylaşacağım. İlk biz bulduk. İlk Ömer Burak Aytekin Turkiye buldu burayı. Arkadaşlar. Evet, sonunda ilk, bir, bir, ilk defa bir şeyi ilk, ilk olarak biz bulduk. O yüzden arkadaşlar bu videoyu beğenin, abone olun.
Arkadaşlar, arkadaşlar ayrıca
Benden daha iyi gizem bulan bir sürü YouTube kanalı var abi. Ama bu seferkini ilk ben buldum.
bu seferki ilk biz bulduk arkadaşlar. İlk, eğer başka YouTuber'lar başka YouTuber'lar ilk biz bulduk demesin arkadaşlar. İlk biz bulduk bunu.
Tamam şey olma buraya. Aa, bu ne be? Bu Adiran tüm parkurlarını deneyeceğim. Neden? Çünkü videoda sizi oyalayacağım. on dakika olması gerekiyor. Evet, şimdi mora bir deneyelim. Gel Burak. Burada videoyu atlayabilirsiniz. Artık gizemi gördünüz. Burası goy goy arkadaşlar. Az önce yatabiliyordum. Neden şimdi yatamıyorum? Adam kayıyor. Ben kayamadım ben ya.
Allah.
Aha, ben bozuldum. Neyse arkadaşlar. Benim karakter bozuldu. Burada diyor ki sadece suyu alın. Bisikletle çıkıyor. Senin bisikletin bu kadar hızlı mı?
Hayır, hayır burada abi hızlı da onun için.
Heh, tamam. Neyse aşağı inelim bir. Aa, burası da şey. Bozuldu. <laughs> Benim karakterim. Dur, reset çekeceğim. Evet arkadaşlar, güzelce kayıyoruz gördüğünüz gibi. Reset çekince iyi oluyor da yüzüm gözüm iltihap olacak. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuz da böyleydi. Hadi artık. Gelmedik. Neyse, bu videomuz da böyleydi arkadaşlar. Bu şekilde bitirmek istemedim. Ama böyle bitti maalesef. Çünkü reset çekmeme rağmen gelmedi hiçbir şey arkadaşlar.
Ama arkadaşlar ben şu anda ana ekrandayım.
Burak gelmiş. Burak benden daha fena. <laughs> Ve ben yeni bir araç da bulamadım burada. Bir tek çöp arabası gelmiş. Yeni bir evde gelmemiş. Yeni bir kıyafet. Bakayım bir gelmiş mi diye. Dur bakayım. Çöpçü kıyafeti gibi bir şey gelmiş ama galiba değil bu. Yani geri dönüşümcü kıyafeti. Evet, bu kadar goy goyumuzu da yaptık arkadaşlar. <laughs> Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere arkadaşlar.
Arkadaşlar görüşürüz.